Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber asenkron motorun etiket özelliklerini ve tipini inceliyoruz. Öncelikle motor etiket özelliklerine bakalım. Sol baştan şekilde 220 volt ve 380 voltta çalışan bir motorumuz var. 50 Hz, 0.18 kW'lık bir motor ve devri 9000 devir. Yani 880 düz dersek 9000 devir bölü dakika ile dönüyor. Ve 220 voltta çalışırken 1.6 amper çekebilir. 380 voltta ise 0,95 amper. Yani daha çok akım çekerse motor ısınır ve alarmı düşürebilir. Ya da kaçak akım rölesi ne varsa onu attırabilir yani. Ya da inverter alarmı düşürebilir. Ve tipini inceleyelim. Tipi 71'lik arkadaşlar ve kapak B3'lük kapak bu şekilde ve klemensine bakalım. Şu an şu bağlantı üçgen bağlantı ve aynı şekilde yan yana olursa yıldız bağlantı gerçekleşmiş olur. Bunu neye göre belirliyoruz? Neden üçgen, neden yıldız bağlantı olduğunu açıklayayım arkadaşlar. İnverter ile alakalı. İnverter'ın girişi eğer 220 volt ise üçgen bağlantı yapılır. Ama inverter'ın girişi 380 volt ise yıldız bağlantı, şu şekilde göstereyim size. Üçgen, yıldız bağlantı. 380'de yıldız, 220'de üçgen bağlantı yapılıp enerji verilir.